Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk defa yapacağımız bir video çekiyorum arkadaşlar. Ne diyeceksiniz? Bu kanalımda ilk defa olacak bir video arkadaşlar. Küçük bir film çekeceğim. Yeğenlerimle okulda kaldık gibi bir şey arkadaşlar. Ama öyle bir şey değil yani. Anlamadınız biliyorum. Kusura bakmayın. Arkadaşlar hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. O zaman şimdi artık filmimize geçelim. Bu arada kısa bir film olacak. İkinci bölüm de gelecek arkadaşlar. Hiç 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 merak etmeyin. O zaman şimdi videomuza geçelim. Kapı mı çaldı? Yok ya. Kapı çalmamışlar herhalde, uyuyayım. Yok ya, kapı çalıyor sanki. Bugün günlerden, evet okul var bugün. Kim geldi ki acaba? Bugün okul günü olduğu için kimsenin gelmemesi gerekiyordu. Gidip bir bakayım bari kapıya. Tamam geldim, çatlamayın ya. Yeğenlerim mi gelmiş? Allah'ım inşallah kalmaya gelmemişlerdir. Abla niye açmıyorsun kapıyı? Bir saattir seni bekliyorum ya. Ben. Evet sen. Evet. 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 Uyur gezerim ya. Uyandım bir anda işte. Ha, iyi misin abla? İyiyim iyiyim. Ha, tamam. Biz çocukları sana bırakmaya gelmiştik. Bana mı? Evet, seninle gelmeye geldik. Evet. Allah'ım ne yapacağım ben şimdi? Başka biri yok muydu? Yok, annemlerin, babalarımın, herkesin işi var. O yüzden sana bıraktık. Hadi biz kaçtık. Bay bay. Şu kapıyı da kapat. Bütün gün kamerayla video çekeceğim. Oley. Ben de bunun üstünde çıkacağım. Ama çıkamıyorum. Çocuklar. Çocuklar sizler de tek başınıza kalabilir misiniz? Ben kalamam. Ben de. <laughs> Yandık. Yandık, benim okulum var ama. O zaman okula birlikte gideceğiz. Okul ne? Bir şeyler öğrendiğimiz yer. Nedir? İşte bir şeyler öğreniyoruz ya tatlım. Ne? Bir şeyler öğreniyoruz işte. Tamam, siz şimdi susun susun, tamam mı? Ben hemen geliyorum şimdi. Üstümü değiştireceğim. Allah'ım yandım ben. İnşallah öğretmen görmez. Götürmek zorundayım. Neyse üstümü değiştireyim de gideyim bir an önce. Oh, tamam üstümü giyindim. Bakalım çocuklar ne yapıyor? Çocuklar. Ne oldu? Aa, nerede bunlar ya? Çocuklar neredesiniz? Allah Allah. Şöyle geçeyim de. Ay. Çocuklar. Ne yapıyorsunuz siz burada? Ben salıncağımda sallanıyorum. Ben de video izliyorum. Kapat bakayım şu televizyonu çabuk. Allah Allah, in bakayım sen de şurada in. Okula gideceğiz dedim size ben, değil mi?
Yo, öyle bir şey demedin bize. Evet demedin. Of çocuklar, tamam sakin olacağım. Şuradan hemen çantamı alıyorum ve şimdi gidiyoruz, tamam mı? Nereye? Okula. Hadi bakalım gelin gidiyoruz okula. Evet tamam, artık gidebiliriz okula değil mi çocuklar? Hayır. Ya nereye gidiyoruz, biz daha yeni geldik. Evet yeni geldik. Çocuklar susun, hadi gidiyoruz. Gel tatlım sen de. Hadi orada görüşürüz. Allah geç kaldık. Ne yapacağız şimdi? Ya nereye getirdin bizi böyle? Evet ya. Susun çocuklar lütfen bakın. Şimdi gizlice gireceğiz tamam mı? Yani ben fark etmeden gireceğim. Sakın ses çıkarmayın. Çıt bile çıkarmayın. Neden? Evet ya. Sessiz olun dedim. Tamam. Peki. Bekliyoruz burada. Tamam. Şimdi kapıyı çalacağım ben. Evet çocuklar, bunları defterlerinize yazın. Bir dakika, kapı çalıyor. Gir. Sakın sessiz olun. Tamam. Gel, gel. Tamam geliyoruz. Bizi de bekle. Hoş geldiniz Melisa Hanım. Keşke gelmeseydiniz. Geçin şuraya. Tamam. Ne oluyor orada bakayım? Öğretmenim yok bir şey. Ha iyi bakalım. Neden geç kaldın? Söyle bakalım. Öğretmenim çok kötü bir... Yok. Ne oldu evet? Hasta. Annem babam hasta olmuş öğretmenim. Koronavirüs geçiriyorlar. Oo, çok fena. O yüzden geç kaldım, kusura bakmayın. İnanayım mı? İnan inan öğretmenim, gerçekten. Koronavirüse geç. Koronavirüs işte. İyi hadi geç. Defterini de çıkar. <laughs> Tamam. Kanka gerçekten annen koronavirüse mi yakalandı? Kanka böyle bir şey olma ihtimali var mı? Her şey tamam. Ya bizi niye çantanı veriyorsun? Sus. Bir şey mi gördün? Yok yok. Öf, benim canım sıkıldı. Benim de. Of. Abla biz oyun oynamak istiyoruz. Şş, çocuklar sessiz olun. Ne oluyor ya? Kanka yok bir şey. Tamam ya, her şeyi sorguluyorsun. Tamam. Bir şey demedim. Tamam ya. Üf, ben gidiyorum ya, sıkıldım. Tamam. Hadi gel oynayalım. Aa, bunlar da kim? Hadi gel kardeşim, bak burada bir şey varmış. Sil sil. Yeni bir şeyler yazalım. Oley. <gasps> Bu nereden geldi siz? Çabuk çıkın sınıfımdan. Siz ne yapıyorsunuz bakayım burada? Kim getirdi bakayım bunları buraya? Öğretmenim Melisa. Evet arkadaşlar, filmimiz bu kadardı. Umarım sevmişsinizdir. Evet arkadaşlar, evet. Arkadaşlar bu arada yeğenlerime daha çok daha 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 çok bir günüme geçirmemi istiyorsanız abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.